Merhaba arkadaşlar, Fenomen Ailesi kanalına hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bugün günlerden alışveriş videosu arkadaşlar. Bayram alışverişi çekiyoruz, bayram vlogu çekiyoruz arkadaşlar. Onun için şimdi bakalım Polat'a, Betül'e, Salih ablanıza neler alacağız. Hep beraber izliyoruz arkadaşlar. Haydi başlayalım alışverişe. Arkadaşlar yine İzmit Çarşı çok kalabalık. Şu burası şu. Bak gösteriyorum arkadaşlar. Arkadaşlar çarşının kalabalıklığına bakar mısınız? Şimdi ilk önce yemek yiyeceğiz. Çocukların karnı acıkmış. Yemekten sonra alışverişe devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alışveriş videosunda yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra alışverişe devam edeceğiz arkadaşlar. Betül beğendin mi? Arkadaşlar ACE 2 geldik. Betül beğendi. Betül bakalım neleri beğenmiş. Bu eteği bakın şorta.
Bu şortlu etek.
Tişörtü de Betül kendi beğendi arkadaşlar.
Giydireceğiz ha.
Şimdi birazdan giyecek.
Saniye.
Bu bana olur mu?
Bakayım. Bakayım. Onu da mı istiyorsun? Olmaz.
Bu bana olur mu? Bu bana göre.
Arkadaşlar bunlar da Sude'nin bol pantolonu.
Bu bana göre. Baba bu bana göre.
Sude'nin, evet, Sude'nin eteği. Sude'nin eteği arkadaşlar. Bol pantolonu. Sude'nin, Betül'ün istediklerini alıyoruz. Sonra Salih ablamız, Polat, ben. Sırayla devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Polat'ta biz bekliyoruz. Beklemedeyiz. Onlar şu an kabinde giyiniyor.
Ben bulamadım ki.
Polat sen ne almayı düşünüyorsun?
Bulamadım abi.
Nasıl bulamadın? Burada yok mu?
Yok ya, vermiyor.
Beğendiğin bir şey yok mu burada? Arkadaşlar Polat Ace 2'den beğenmedi. Defakto'ya bakarız ya da başka bir yere bakarız. Başka mağazaya bakarız. Betül'ünkini, Sude'ninkini hallettiysek gerisi kolay arkadaşlar. Gerisini hallederiz. Arkadaşlar Betül'ün, bakayım dön. Bayramlı. Betül beğendin mi? O bence çok süper oldu. Arkadaşlar kaç puan veriyorsunuz? Yorumlara yazın.
Bence 110 param değil.
Hayır, bir dakika, seni takip edenler diyecek kaç puan aldığını söyleyecek.
10 puan verin ya, yoksa
Ben sana sıfır.
Betül'ün elbisesine kaç puan veriyorsunuz arkadaşlar? Yorumlara yazın. Salih Hanım, Betül'ünkini aldık.
Ben de Polat kaldım.
Sude'ninkini aldık. Polat'ta sen kaldın değil mi? Arkadaşlar Sude'nin elbisesi güzel mi? Betül'ün elbisesi güzel mi? Polat'ın güzel mi? Herkes yorumlarda puanlayacaksınız. En güzel elbise kimin oldu? Arkadaşlar gratis'e girdik. Bak Salih'e Sude gratis'e girdi. Şimdi gratisten bakalım Betül, pardon gratisten Sude ne alacak bakıyoruz.
Emin misin?
Bak hepsi ikisi aynı. Kaç lirası böyle alın.
Arkadaşlar gratis kimler seviyor? Betül, sen de büyüyünce gratisten alışveriş yapacak mısın? Sude ablam buradan alışveriş yapıyor. Sen de yapacak mısın? Arkadaşlar bu gratis'te ne var ben anlamıyorum ya. Herkes gratis'e gidiyor. Sude tutturdu gratis gratis. Polat anlamıyorum. İyi ki de kız değilsin, erkeksin değil mi? Hadi bakalım. Arkadaşlar ben tövbe bir daha gratis'e girmem. Ya bir dalin alacağım diye girdi. Sude bir dalin alacağım diye girdi. Yemin ediyorum bir saat oldu gratisten çıkamadı. Evet arkadaşlar sıra Salih ablanızda. Salih ablanız şu üstü beğenmiş.
Bunu beğendim.
Bakalım. <coughs> Evet, altını da beğeniyor arkadaşlar. En son evde zaten aldıklarımızı göstereceğiz. Arkadaşlar ayakkabı mağazasına geldik. Salih ablanız yoruldu. Betül. Betül yoruldun mu? Salih sen terlik mi alacaksın? Salih ablanız terlik alacak.
Sonra
Sen ayakkabı alacak mısın?
Sandalye terlik alacağım çocuklar.
Sen alacak mısın ayakkabı? Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar. 41 AVM'ye geldik. Bir tek Polat'la ben kaldık. Şimdi 41 AVM'ye gidiyoruz arkadaşlar. 41 AVM'de bakalım neler yapacağız. Hep beraber izliyoruz. Arkadaşlar çok kalabalık. AVM de çok kalabalık. Polat'a göre mağaza yok ki burada ya.
Vay ya.
Yok abi yok. Sana göre mağaza yok burada ya.
Ne yap?
41 AVM'ye gelelim dedi. Hani mağaza yok burada. Neyse arkadaşlar Polat elbise almaya gidiyoruz. Arkadaşlar Boyner'a geldik. Polat şu an tişört beğeniyor.
Şöyle bir tişört var.
Ha. Seç. Seç Polat. Mağazamız. Arkadaşlar tişörtler nasıl?
O buradan da beğenemezsin yani başka yere gidelim.
Tamam buradan beğen. Bak bunu al bence. Mavi bak. Onun şeyini al bence. Altlı üstünü al bence. Gerçekten diyorum bak.
Bak kombin mi yap?
Evet alt üstünü al. Gerçekten diyorum bak.
Sen de al.
Tamam hadi dur. Arkadaşlar o kadar mağazaya girdik. Polat'a göre bir şey bulamadık. Şimdi kendi oturduğumuz yere gidiyoruz. Oradan bakacağız Polat'a. Çok yorulduk vallahi. Bayram alışverişi bayağı bizi yordu.
Bak orada o mavi bana göre olsaydı sana kombin yap.
Evet Polat'la kombin yapacaktık da bana göre yoktu. Polat'a göre vardı, bana göre yoktu arkadaşlar. Gene bulursak Polat'la kombin yapabiliriz yani.
Şimdi yakışanlar
Evet arkadaşlar şimdi Polat'a aldık tişörtler mişörtler. Polat deneme kabininde.
Bu dört çeşidini o yüzden al saçma olur değil mi?
4 çeşit olur mu abi? Arkadaşlar aynı tişörtten 4 rengini alacak. Bence hayır 4 tişört al ama değişik değişik şekiller alabilirsin yani.
Bak keşke.
Polat beğendin mi?
Bak bir de maçala falan mı?
Puma çorap. Ben geçen çorap aldım evde. Aldın 2 tane değil mi? 2 tane poşetin içinde.
Bu ama onlar şey yani Nike.
Tamam mı? Tamam bunu da bulalım o zaman. Arkadaşlar devam ediyoruz. Bayram olduğu gibi yine yakışanlardayız. Arkadaşlar Polat'ı da aldık. Bir tek ben kaldım. Kendime alamayacağım. Hava karardı. Çok yoruldum. Şarjım da bitmek üzere.
Yani.
Evet artık
Bu videodan sonra arada da kalmadı şimdi arkadaşlar.
kendime yarın alacağım artık. Ne yapalım? Sude'de bir şeyler aldık ama kendini göstermiyor Sude. Yani yok Sude yok ama göstermiyor kendini. 3 kişi yola devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar saatlerimiz 10.30. Sude'yi eve bıraktık. Çünkü Sude videoda gözükmek istemediği için. Şimdi çocukları çiğ köfte yemeye götürüyorum. Ondan sonra tekrar eve gelip aldığımız elbiseleri size göstereceğiz. Videodan ayrılmayın arkadaşlar. Haydi çiğ köfteciye. Evet arkadaşlar çiğ köfteciye geldik. Salih Hanım. Polat ne yapıyorsun? Saçını kestirmeyeceğim mi? Hala.
Alacağım Kesin.
Ha? Arkadaşlar Polat saçını uzatıyor. Arkadan doğru böyle bağlayacakmış. Ama çok biçimsiz duruyor yani.
Şimdi çiğ köfteyi bekliyoruz. Çiğ köfte gelsin. Güzel bir sohbet edelim. Arkadaşlar yine ailecek karşınızdayız. Yine diyeceksiniz ki Sude yok, Sude yok. Ne yapalım, yok. Çıkmak istemiyor arkadaşlar. Sude çıkmak istemiyor. Ne yapalım yani?
Çiğ köfte.
Direkt.
Ben de ayran.
Ya baba ben gidim alayım.
Ne oldu?
Ben diğer.
Ben büyük ayran alayım.
Ben de
Büyük... Arkadaşlar bugün gerçekten çok masraf gitti. Salih bugün kaç yere gitmiştik?
10.
Kaç?
10.
10 milyar? Fazla gitti ya. Sude'ninki sadece 2,5 milyar tuttu. Sadece Sude'ninki. Çünkü kaç lira tuttu?
1-200 tutuyor.
1 milyar da Betül'ünki tuttu. Ben kendimi almadım da.
Harbiden.
Hayat çok pahalı. Vallahi hayat çok pahalı.
Bir baktım. Baba her gün yeriz işte.
Yani arkadaşlar çiğ köftemizi yedikten sonra arabada kalma videosu çekeceğiz. 24 saat arabada kalma videosu çekeceğiz arkadaşlar. Bir karnımızı doyuralım. Bir yemeğimizi yiyip geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar videodan ayrılmayın. Daha aldığımız elbiseleri göstereceğiz. Videodan ayrılmayın. Betül,
Efendim.
bayramda ne yapacaksın?
Düşünüyorum. Çok güzel bir dans ederim.
Aile Hanım planınız nedir?
Valla ben Fatma'yla gezeceğim şu an şimdi.
Sen ne yapacaksın Polat?
Evde oturacağım yine.
Arkadaşlar şimdi eve gidiyoruz. Aldığımız elbiseleri göstereceğiz. Videodan ayrılmayın. Haydi gidiyoruz. Arkadaşlar sonunda eve geldik. Saat 3'te çıktık. 11'de eve geldik. Arkadaşlar Polat'a bir tane şöyle bir kot kapri aldım.
Oscar! Arkadaşlar!
İki tane puma çorap.
Oscar! Hey hey.
Bir tane böyle kırmızı tişört.
Aa, tişörtü güzel.
Aynısını siyahını aldı arkadaşlar. Bir tane şöyle güzel bir eşofman aldı. Bir tane şöyle bir şort aldı. Bu şort çok beğendim arkadaşlar ben.
Şimdi
Betül'e arkadaşlar, Betül'ün görüyor musunuz mini eteğini?
Ya taksana onu.
o bence ben beğenmedim ya.
Ay şort o, hem etek hem şort.
Vallahi çok güzel. Ben Betül'ünkini ben beğendim. Betül'ün elbisesi kombini. Bu Salih ablanızın. Salih ablanızın gömleği.
Söylüyor.
Bu içine giyeceği tişört arkadaşlar.
Evet, annemin tişörtü.
Tişört var yok.
Bu da tunik.
Ne yapsın?
Arkadaşlar Sude'ninkini zaten göstermiştim. Kendime bir şey almadım. Zaman yoktu arkadaşlar. Çocuklara şey yapmaktan yapmadık. Evet arkadaşlar. Ne diyoruz?
Cam oyuna girmek istiyorum.
Öncelikle iyi bayramlar diyoruz. Bayramınız mübarek olsun. Bayramınız kutlu olsun.
Bu ne ki?
Fenomen Ailesi kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Allah'a emanet olun.